AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığımızca düzenlenen Gençlik Festivali'nin başarılı geçmesini diliyorum. Ülkemizin dört bir yanından gelen gençlerimize teşekkür ediyorum. Festivalimize destek veren ve ödül alan belediyelerimizi tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Dereceye giren belediyelerimizi Sayın Cumhurbaşkanımız yüksek müsaadelerinizle ödüllerini almak üzere sahneye davet edeceğiz. Ve yerel yönetimlerden sorumlu AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Özhaseki'yi de Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere sahneye davet ediyoruz. Ve Büyükşehir Belediyelerimiz, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül. Evet, ödüllerini Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle alacaklar. Evet, işte dereceye giren Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanlarımızı tebrik ediyoruz.